Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Dropper oynuyoruz. Bölüm şundan da belli oluyordur zaten. Neyse başlayalım. Wow.
Hani biri benim
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Can, şuraya pipet koyun da.
Evet.
Oradan samanları getirin tamam getirin gel.
Hmm, tamam.
Oradan çekmeceden alın ben.
Evet arkadaşlar, Dropper oynuyoruz dediğiniz gibi. Bunun Minecraft olanını da gelmesini istiyorsanız like atın. Like atın yani. Bunun like zorunluluğu ne? Hayır, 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 hayır. Ben niye burada zorlaştım lan? Ben buraları geçmiştim. Bir kere kazandım bu arada arkadaşlar. Şu kadına değdim ya. Çekil kadın be. Çekil kadın be. Dararen düşürdüm. Allah. Hayır, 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 hayır. Oh. Oy geçtik tam. Biraz daha kolay gözüküyor. Şunlar hala zor gibi de gözüküyordu.
Bu benim için benimki kalmış.
Aa. Ne?
Benimki koyun koyacağım.
Tamam anne.
Şuraya çekmeceye koyun oğlum. Buradan alın diye.
Tamam. Tamam.
Buradan alın. Bununla için.
Tamamdır. Tamam tamam diye diye öldüm artık.
Ana börek koydum buraya önünüze.
What the?
Niye yemediniz lan?
Koydum mu? Hani nereye koydum? Vay, aliens'lar var. Aliens. Anam ne oluyor? Anam anam anam. Ya görmeden atlayınca olmuyor. Aa, mantıksız ya. Çok mantıksız. Ay hayır, o kadar yüksekten gidiliyormuş. Hayır hayır. Oy geçtim geçtim. Ay ananı avradını görmedim. Korktum. Ödüm bokuma karıştı. Uzaylılar gerçek değildir. Yürü. Amerika bayrağına biraz işeyelim. Ah, düştüm, gidemedim. Ay bu ne? O ne? O ne? O ne? O ne ya? Ayıp değil mi? O kadar zor değil gibi gösterip sonra birden hızlandırıyorsunuz abi. Abi bu arada ödüm bokuma kaçtı. Oy, oy, oy. Tamamdır. Evet, I am the dropper mı? O nasıl bir şey lan? Tamamdır. Bunlar kolay arkadaşlar. Kolay. Lan görmeden.
Tabi arkadaşlar, tabi ex-boyfriend ve V S'ye karşı oynadığımdan sonra canlı yayın, canlı yayın çektik zaten, ona da bakarsan sevinirim. Bir saat falan yetmiş iki dakika bizde galiba. Oğlum bu ne be? Ne oluyor lan? Bu ses ne sesi? Gitsin şu ses, tamam. Burada böyle bir ses var. Şimdi ortalardan hop böyle hop böyle. Talent show. What the fuck? Bu nasıl şey lan? La ben normal moda gireyim. Neyse bir kere bitirdik arkadaşlar, yine bitirdik. Tabi bu partlı partlı olacak. Bu partın devamı devamını istiyorsunuz arkadaşlar. Bu videoya beş like gelsin. Tam tamına beş. Ya niye geçemiyorum bu arada ben bunu? Aa. Emir'le de çekelim mi arkadaşlar? Soru işte böyle olur. Ay ay. Ay hayır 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 hayır. Hayır. Geçilmiyor. Amına koyayım. Abi bu nasıl bölüm ya? Hayır hayır. Hayır hayır. Oh bitti. Tamamdır. Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Adamın geldim. Aa! Oğlum birden inceldi ha. Bir değişik. Oy tamamdır. What the fuck? Wait dedi. Lazer var. Tamamdır. Burası kolay. Tek lazer varmış. Tek bir tane var. Allah'tan diyecektim de bu bölümde full lazer var. Şöyle Allah. Oy! Nasıl geçtiğimi ben bile bilmiyorum artık. Sorgulamayın beni ya, artık kıskanmıyorum. Lan görmüyorum, atlıyorum ya. Oh. Oley! Oh, Friday Night at Freddy. FNAF. It's me. It's me. It's me. Freddy ne yapıyorsun? Freddy.
Freddy yolu kapatmış, geçilmiyor. Allah. Hayır. Arkadaşlar bu arada Friday Night at Freddy çekelim mi? Sorayım. Çekersek güzel olur mu? Ananı sikeyim. Granny falan çekmem bu arada. Sakın uğraştırmayın bana. Allahu Ekber. Evet, arılar arılar arılar. Tam ısırmasınlar Allah. Allah. Şöyle tamamdır. Ev ne ala? Aa. Oo, Slenderman abi. Benim kafana konabiliyor. Allahu Ekber. Slenderman hareket etti. Ödüm babama karıştı. <laughs> Çok ayıp bir göz. Ay tamam geçtim çok. Level altmış altı Allahu Ekber. Oradan nasıl geçeyim? Onda mı? Onda deme bana. Ama böyle bir oyun olmaz ya. Böyle bir mantık olmaz ya. Aferin sana oyun. Ah. Ha. Ha. Oh be. Sonunda Allah bu ne? Sakin sakin. <laughs> Dermişim şaka. Allah amına senin ben. Bu nasıl şey ya? Of tam cehennemden de çıktık artık. Daha rahat. Aa. Harry Potter'la ne alaka lan burası? Harry Potter mı galiba? Ay amına koyayım, buradan geçersek oyunu bitiyor çünkü. Böyle de geçemeyiz ki, dur. Ben bir yol bulurum şimdi. Tekte geçsem dersiniz abi tek misin? Tekte geçmezsem de şey dersiniz şimdi. Abi noob musun? Ay sizin beyninizi. Ah geçtim. Oy Allah. Hayır.
Ay tamamdır. Level yetmiş. Level yetmiş. Hayır, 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 hayır. Hadi, hadi, hadi. Ama böyle olmaz ya. Benim altım o kadar çabuk. E nasıl geçeyim ben burada? Nasıl geçeyim? Nasıl nasıl? Ama böyle bir mantık olmaz ya. What? Tamam arkadaşlar geçti ve Minecraft, Diamondlar falan filan bunlar beni öldürmez ama sandıklar da öldürmez. Deyince ölüyorum ama bu nasıl? Arkadaşlar ay. Hayır, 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 hayır. Ay. Meşaleleri yanarak öldüm. Aa, bu ne? Lan. Ama bir şey görmeden atlanmaz ya. Hoppala o kadar geç. Hoppala yetmiş yetmiş. Sen kimsin de abla diye bir çocuk. Yetmiş abi abi. Sen yetmiş abi git. Oy geçtim. Tam daha buraya gelmeden ölmüştür birinci şey. Allah ölüyorum. Neyse. Tamamdır. Hop hop hop. Hayır.
Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Bugünlük bu kadar da arkadaşlar. Bu arada Güzel bir tane daha atlıyorum. Geçemezsek arkadaşlar videoyu bitireceğim. Hayır. Ay tamamdır. Bir tane daha. Ve yüksekten de bitirmek istiyorum şimdi. Oldu. Yüksekten yüksekten gidelim de boost var. Şu an geçtik şöyle. Hep birer seferdik ya. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadardı. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.